Herkese merhaba. Parmak Yalatan Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere kuzu ciğer kavurma tarifi veriyorum. Malzemelerimiz 1 kilogram kuzu ciğerimiz var. 2 adet orta boy kuru soğan, 1 adet domates, 2 adet sivri yeşil biber, 2 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ. Ben ayçiçek yağı tercih ediyorum. Baharatlarımızda 1 tatlı kaşığı pul biber, kimyon ve tuzumuz var. İlk önce buzluğumuzdan buzlarımızı kabımızın içerisine koydum arkadaşlar. Şimdi ciğerimizi suyla bir yıkayıp daha sonra bunun içerisinde 10 dakika bekleteceğim. Ciğerimizi buzlu suyun içerisine koydum. 10 dakika bekledikten sonra zarını soyacağım arkadaşlar. Daha kolay soyulması için bu şekilde buzlu suda bekletiyoruz. Ciğerimiz buzlu suda beklerken biz de domates, biber ve soğanlarımızı doğrayalım arkadaşlar. Domateslerimizin kabuğunu soyuyoruz. Fazla küçük doğramayacağım arkadaşlar. Biraz iri kalmasını istiyorum. Bu şekilde. Biberlerimizin de uç ve sap kısımlarını kesiyorum. Bu şekilde doğruyoruz biberlerimizi de. Soğanlarımızı da piyazlık doğruyoruz arkadaşlar. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Sarımsaklarımızı da şöyle bir eziyoruz arkadaşlar. 10 dakikadır buzlu suda beklettiğimiz ciğerlerimizin şimdi zarlarını soyup doğrayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zarını komple temizledim. Zarlarını temizlemek çok önemli gördüğünüz gibi. Bunu da aynı şekilde zarlarını temizleyeceğim. İçerisinden bir adet de yürek çıktı arkadaşlar. Bunun da dışını zarını temizledim. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptım. Bu kadar atılacak zar, sinir, yağ parçaları çıktı. Kasaba doğrattırsanız bunları kuşbaşı olarak içerisinde size sunarlar. Suyun içerisinde biraz bekletiyorum. En az 4-5 defa suyunu değiştirdim arkadaşlar ciğerimizin. Şimdi bunları kuşbaşıdan biraz daha küçük şekilde doğrayacağım.
Bunları tekrar suyun içerisine atıyorum. Kanları iyice çıksın istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ciğerimizin tamamını doğradım. Suyun içerisinde bir 5-10 dakika bu şekilde karıştırdım şöyle. Kuruyan, kurumayan kan ne varsa iyice suya çıksın istiyorum. Birkaç defa böyle suyunu değiştiriyoruz. Suyu tamamen berrak oluncaya kadar suyunu değiştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyu tamamen berraklaştı. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Tenceremizi ocağımızın üzerine aldık. Ocağımızı açıyorum arkadaşlar. İçerisine sıvı yağımızı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı. Tereyağımızın da bir miktarını ilave ediyorum. Ciğerlerimizi bir süzgecin üzerine koydum arkadaşlar. Suyunu iyice süzülüyor. Suyundan iyice arındıracağım. Yağımız iyice ısınınca ciğerlerimizi içerisine koyacağım. Yağımız iyice ısındı. İyice sularını süzdürdüğüm ciğerlerimi ilave ediyorum. Ciğerlerimiz yaklaşık 10 dakikadır pişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir miktar sulandı arkadaşlar. Suyunu çekene kadar orta ayarda ateşte pişirmeye devam ediyoruz. Kapağını da şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz toplam 40 dakika oldu tencereye koyalı. Suyunu gördüğünüz gibi çekti. Çok az bir suyu kaldı. Ben şimdi soğanlarımızı ilave edeceğim. 2 tane orta boy kuru soğanımız var. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yorum, öneri, eleştiri benim için çok önemli. Yorumlarınıza mutlaka cevap veriyorum arkadaşlar. Abone olan, olmayan, izleyen tüm izleyenlerime, abonelerime çok teşekkür ederim. Ciğerlerimizin içerisine işlemesi için tuzumuzu şimdi atıyorum arkadaşlar. Sonradan attığımız zaman ciğerlerin içerisine işlemiyor tuz. Soğanlarımızın çok fazla da ölmesini istemiyorum arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi de atacağım içine. Bu şekilde doğramıştım. 2 adet biberimiz vardı. Toplam yemeğimizin pişirme süresi 1 saati buluyor. 40-45 dakika ciğerleri kavuruyoruz. Daha sonra soğan, biber, domates her biri 5'er dakika olsa 1 saat. Kapağını kapatalım şöyle bir 5 dakika kısık ayarda. Ocağımızı da kıstık arkadaşlar. Bir 5 dakika özleşsin. Ciğerimizin yanında ben pirinç pilavı yapıyorum arkadaşlar. İçine 2 tane havuç doğradım. Soğan salatası, pirinç pilavı ciğerle birlikte çok şahane gider. Soğanı, sarımsağı, biberi gördüğünüz gibi iyice pişti, özleşti.
Ocağın altını yine kıstım. Kısık ayarda bir 5 dakika pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, domateslerimiz de yaklaşık 5 dakikadır pişiyor. Bu kadar piştiği yeterli bence. Çok az bir şey pul biber atıyorum. Biraz da kimyon atıyorum arkadaşlar. Ciğerin sasık kokusunu gidermesi için ciğerin olmazsa olmazı kimyondur arkadaşlar. Kimyonsuz ciğer düşünülemez. Yerken isteyenler daha da çok atabilir. Ciğer kavurmamız hazır. Ocağımızın altını kapatıyorum ve sunum tabağına servis yapıyorum. Ciğer kavurma yemeğimiz hazır arkadaşlar. Servis tabağımızı aldım. Şimdi sizin için lezzetine bakacağım. Ciğerler gayet yumuşak gördüğünüz gibi. Çok lezzetli olmuş ciğerimiz arkadaşlar. Yanında pirinç pilavı ve soğan salatasıyla birlikte çok mükemmel gider. Üçü bir arada gerçekten mükemmel bir lezzet oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip halen kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorum ve önerilerinizi mutlaka bekliyorum. Başka yemek tarifi videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.